Kahramanmaraş'ta Kızfatma çınarları olarak bilinen üç anıt ağaç tescillenerek koruma altına alındı. Helete Mahallesi kırsalında yer alan çınarların koruma altına alınması yöre sakinlerini de sevindirdi. Fiziksel yönüyle kendi türünün alışılagelmiş özelliklerinin çok üzerinde boyutlara ulaşmış Kızfatma çınarların hikayesini dinleyenler hüzünlenmekten kendilerini alamıyor.
Burada geziye çıkmış olan Fatma ve kardeşleri işte geziye çıkmış, kardeşi geziye çıkmışlar. Fatma burada kaybolur. İşte akşam olduğu halde eve gelmez. Ailesi de Fatma'yı aramaya çıkarlar işte. Sonra bulunamaz. Akşam olduğu halde hala bulunamaz ve sonra köylü tamamen Fatma'yı aramaya çıkarlar. Kalabalık bir şekilde Fatma'ya çıkarlar. E, çıkarırlar. Fatma ona rağmen hala bulunamaz. Kız Fatma, kız Fatma diye Fatma'yı ararken çağırırlar ve bunun üzerine e, buranın adı ondan sonra rivayetlere göre, işte anlatılanlara göre Kız Fatma olarak kalır. Bu isim verilir.
Kız Fatma'mızı Kültür Bakanlığı tarafından koruma altına alındı. Yaptıkları e, hizmetten dolayı ben Helete Muhtarı olarak teşekkür ediyorum. Burayı güzel bir tabiat alanına, insanların eğleneceği, piknik yapacağı bir alan haline daha güzel getirmek için elimizden geldiği kadar da beraber inşallah burayı daha güzel şenlikli bir hale getirecek.